4 Eylül 2025 Perşembe Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Kılıçdaroğlu geri döner mi? Gerçekten soru bu mu olmalı? CHP'nin İstanbul Kongresi'nin iptali yeni bir başlangıç değil, herkesin bildiği bir krizin mahkeme kararıyla mühürlenmesidir. İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi 8 Ekim 2023'te yapılan kongreyi iptal ederek kangrene dönmüş tartışmayı resmileştirdi. Genel merkezin tepkisi sert oldu. "Atanmış kayyumu tanımıyoruz" denildi. Gürsel Tekin savunması alınmadan ihraç edildi. Bu basit bir disiplin işlemi değil, şaibe iddialarına hukukla değil refleksle verilen cevabın göstergesiydi. CHP krizi yönetmek yerine hep derinleştiriyor. Bir kere yolsuzluk davasıyla kurultay davasını ayırarak süreci anlayamayız. Bugün yaşanan tablo, Ekrem İmamoğlu ve ekibinin oluşturduğu sistemin bir sonucudur. İtiraflar var ortada. Pavyon köşelerinde yapılan pazarlıklar, telefonlar, tabletler ve ardından gelen ihbarlarla itiraflar. Hey gidi hey! Bürokratik oligarşinin odağı CHP, bir müteahhidin stratejisinin aparatına dönüşerek adliye koridorlarına düştü. Makyavelli ne demiş? "İhanet edenler her zaman bir gerekçe bulur ama ihanetin gerekçesi sadakatsizliği mazur göstermez." CHP'nin içinde de tam bu yaşanıyor. Delegeler para ve makam karşılığında saf değiştiriyor. Sonra da bunu partinin geleceği ya da iktidar stratejisi adına meşrulaştırıyor. Yankı odasında karşılık bulmadı mı? Buldu. Hain lafı ne kadar kolay kullanılıyor şu CHP'de. Kılıçdaroğlu için kongrede alamadığını yargıyla mı alacak diyerek hain söyleminin zemini oluşturuluyor. Oysa kongreyi yalnızca 18 oyla kaybetti Kılıçdaroğlu. Kaybedişin sebebi de davaya dönüşen şaibe iddialarıydı. Yani davanın konusu zaten bu. O yüzden o soru gerçekçi değil. Dilimize pelesenk oldu. İhbar eden de itiraf eden de suçlu da CHP'li. Hikaye bölüşüm sorunu ve sistemin mağdurları ihbarcı. Peki Kılıçdaroğlu da Gürsel Tekin gibi ihraç edilebilir mi? Tüzük buna imkan tanıyor, gerekçe hazır. Parti aleyhine açıklamalar ve örgüt disiplinini bozmak. Ama seslerin yükseldiği bir zamanda şu basit gerçeği hatırlatmak lazım. Kılıçdaroğlu 13 yıl boyunca partiyi yönetti. Her kurultayda delegelerin oyuyla seçildi. Onu ihraç etmeye kalkmak kesin olarak partide büyük bir parçalanmaya yol açar. Hatırlayalım, 30 Mayıs'ta Kılıçdaroğlu sessizliğine dair eleştirilere karşı "sessizliğimiz suskunluk değil sorumluluktur" çıkışını yapmıştı. Ardından şaibe tartışmalarına gönderme yaparak CHP yönetiminin tavrını hedef aldı ve "sükût ikrardan gelir" dedi ve kendisine yönelen tehditlere karşı meydan okudu. Beni elektrik direğine asmakla tehdit edenler de var, silahla vurulmamı isteyenler de. Sizden korkan sizden namerttir.
Bu ifadeler Kılıçdaroğlu'nun yalnızca kendi konumunu savunmadığını, aynı zamanda CHP yönetiminin şaibeler karşısındaki sessizliğini de ikrar sayarak doğrudan mahkum ettiğini hatırlatıyordu. Ve bu ciddi karşılık bulmuştu tabanda. Kavga irtifa kaybının bir sonucu neşet ediyor CHP'de. Dolayısıyla yaşadığı şey basit bir kongre ihtilafı değil, doğrudan bir yozlaşma meselesidir. Sarayın hukuku diyerek süreci savuşturmak bir çıkış değil, siyasetsizliğin itirafıdır. Pazarlıkların, siyasetin, rüşvetin, sandığın yerine geçtiği bu tabloda CHP, kendi gerçeğini göremeyen, bir yankı odasında kendi sesini dinleyen bir partiye dönüşmüştür. Kılıçdaroğlu döner mi? Mahkeme mevcut yönetimi düşürürse evet, teknik olarak dönüş yolu açılır. Ama dediğim gibi asıl mesele bu değil. CHP'nin ihtiyacı siyasetin, hukukun ve meşruiyetin yeniden tesis edilmesi. Aksi halde 100 yıllık tarihine rağmen CHP bir siyasi aktör değil, kendi içine sinmiş kir ve yozlaşmanın sembolü olmaya mahkum olacaktır.